Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene sizlerle beraber çok basit güzel bir yemek tarifi vereceğim sizlere. Ee, yılbaşı günü basit bir yemek tarifi güzelce yaparsınız. Çok da güzel olur. Çok basit ama güzel bir yemek. Arkadaşlar bunun için şöyle bir tepsimiz var. Size karnabahar graten yapacağım. Ondan sonra e, bir su bardağı yoğurtumuz, e, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, karabiber, pul biber isteğe göre, iki yumurta, kabartma tozu, e, tuzumuz, un katacağız ve e, temizlemiş olduğum karnabaharlarım. Çok e, şey yapmaya gerek yok. E, çiçeklerini ayırırsanız yeter. Küçük bir parça da limon kararmaması için. Bunları şöyle göstereyim. Şöyle kaynayan suyumuza atacağız arkadaşlar bunları. beş dakika haşlayacağız arkadaşlar. Böyle. Limonumuzu da atıyoruz arkadaşlar. beş dakika haşlayacağız. Bu bir karnabahar için geçerli. Ee, haşlandıktan sonra e, onu bir, bir kenara ayırıp bekleteceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bırakayım. Arkadaşlar e, karnabaharımızın malzemesini karıştırdık. İşte böyle çırpacağız tarif ettiğim malzemeleri. Şöyle çırpıyoruz arkadaşlar. Bizim kameraman eşim. Bunları çırptık arkadaşlar böyle. Şu gördüğünüz gibi. Haşlamış olduğum karnabaharlarımı da e, şey yaptım. E, şokladım soğuk suyla. Haşlamış olduğum karnabaharlarımı da katıyorum. Soğuk suyla şokladım tabii ki. Şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. Çok e, parçalamanıza gerek yok. E, bu malzemeyle karıştıracağız böyle. Sonra önceden ısıtılmış kızgın fırında biraz bir on on beş dakika pişireceğiz. Pişirdikten sonra çıkartıp üstüne kaşarını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi göstereyim şöyle. Tepsimiz burada arkadaşlar böyle. Tarifimiz güzel bir tarif.
Şöyle arkadaşlar, iri geliyorsa biraz bölebilirsiniz. Çok haşlamanıza gerek yok. beş on dakika haşladınız mı yeterli arkadaşlar. Şöyle bir yayalım güzelce. Çünkü üstüne şey vereceğiz. İri gördüklerinizi, büyük gördüklerimizi arkadaşlar şöyle birer daha kesebiliriz. Ben çok dağılmasın diye kesmedim. Şöyle birer daha keseceğiz arkadaşlar. Çok dağılmasın istedim. Şöyle arkadaşlar. Bunu böylece fırına vereceğiz arkadaşlar. Şimdi on on beş dakika pişireceğiz. Pişirdikten on on beş dakika sonra çıkarıp tekrar üzerine kaşar rendesi yapacağız arkadaşlar. Benim şöyle bir hazır kaşarım vardı. Ben rendelemeye uğraşmayacağım. Ama rendelersek daha da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle fırınımıza götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bakın. Kızgın fırına koyacağız arkadaşlar. Böyle. Çıktıktan sonra da çıktıktan sonra da kaşarımızı üstüne serpip iyice kızarana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar burada da sütüm kaynıyor. İçinde de süt taşı var. Süt taşanlara kolaylık. Bakın. Göstereyim size. İçinde süt taşı var. Süt taşıyla hiç sütünüz de taşmaz o, bu arada. E, süt kaynatıyorum <laughs> ocakta. Onu da size bir bilgi olarak sunayım istedim. Hiç içine kepçe bilmem bir şeyler koymanıza gerek yok. E, milyonculardan bir süt taşı aldım. Koydum, kaynatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar karnabaharımızı çıkardık fırından. Şimdi kaşarını vereceğiz arkadaşlar. Siz rendelenmiş yapın. Ben evde tost için böyle hazırlıyorum. Ben böyle yapacağım. Rendelenmiş de olur. Böyle de yapabilirsiniz. Şöyle dağıtıyorum arkadaşlar. Bundan sonra fırına vereceğiz. Fırından çıkmış halini de size göstereceğim. Böyle döşeyeceğiz arkadaşlar.
Böyle serpiştirdik kaşarımızı. Siz rendeleye, rendelenmiş de serpiştirebilirsiniz. Şimdi fırına tekrar vereceğiz. Kaşar iyice kızarana kadar fırında bekleteceğiz. Sonra son halini göstereceğim size. Arkadaşlar, karnabahar gratenimiz çıktı fırından. Görünüşü böyle işte arkadaşlar. Ben kız, kızarmış sevdiğim için kaşarları iyice kızarttım. Herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.